Öt, öt. Evet, genel manada demirleri de boyadım. Şunu da şunu da. Kapı. Olmuş mu? Ha, şuraya boya yetmedi. <laughs> İç mekan boyayacaktık şöyle bakın. Şöyle göstereyim daha iyi anlayacaksınız. Şöyle bakın. Yukarı doğru. Şuraya da biraz yetmedi tabii. Evet, buradan kilidini yeniledim. Eski kilidi burada. Boşa dönüyordu. Şimdi şu yerleri kaplayacağım. Biraz halım var. Şunu taktım, çalışır vaziyete getirdim. Şu arayı kapattım. Buradan sonrası da var. Ev boyunca gidiyor. Dükkanın altına denk geliyor burası. Ama kapattım orayı. Tuvaletimiz. Ben bunu Aralık başında geldiğimde iki bin yirmi üç Aralık başında temizlemiştim. Yine kirlenmiş bakın. Evet. Burası da mutfak. Dolapları oturtturdum. Burası kalacak şimdilik. Şöyle. Bunu birleştirdim ben. Şimdi biraz sonra montajını yapacağım. O kaldı sadece. Kulplarını ve raflarını koyacağım. İçinde hepsi. Evet. Meşhur. Şuradan yakalım. Banyomuz. Bu normalde bir kat daha boya istiyor. Aslında yağlı boya istiyor. Çünkü e, fayans yapıştırıcısıyla sıvadık artık. Yani alçıyla bile değil. Çünkü çok kabarıktı, çok pisti. Diğer videoda göreceksiniz. Burayı sadece temizledim. Kabasını aldım. Şu anda elektrik var. Hattı var. Bu düzeltilip şuraya bir tane elektrikli duş takılacak. Ve bu duştan sonra da şöyle göstereyim tekrar. Şurası da bir kısa geldi. Boyacı, boyacı arkadaşa söylemiştim şunu sökelim diye. Tuttum kendimi kopardım. Neyse şimdi şurada malzemelerim var. Sermiştim bunları. Top halindeydi. Hem şey olsun diye, düzelsin diye. Şöyle iki metreye yaklaşık bir yirmi olması lazım parçalar. Bunların bir tanesini şurası en çok hasar gören oda. Kurumun izleri hala var. Bacadan yıllar içinde akmış, yani on on iki sene kullanılmadığı için burası. Orayı körelttik.
Şöyle yerler vardı, onları burayı sıvarken çimento falan koyduk. Tahtaları güzel yani. Aslında bir zımpara da ister yani, güzel bir zımpara atıp, ama üstünü kapatacağım için artık çok çeşitli uğraşmak istemiyorum. Şöyle burayı ve şu bölümü, yani şu evin ana giriş bölümünü güzel bir kaplamayı düşünüyorum. Hem şu malzemeyle hem de bakın bekar odam. Burayı ben Aralık başında yapmıştım. iki bin yirmi üç Aralık başında. Hem burayı böyle bakın. Yani çok zor şartlarda yaşanıyor burada. yirmi gün olacak neredeyse. Her şeyim burada işte. Bu da kulübemiz. Orada çok fazla işi kalmadı. Artık teknik işler var. Ve dolap yapmak gibi. Boyasını yaptım. E, fayanslarını döşedim. Onun videosunu ayrıyetten çekiyorum zaten. Evet, böyle arkadaşlar. Devam edelim bakalım işimize. Şuraya malzeme yetmedi. O kadar önemli değil. Halı atacaklar zaten. Şöyle güzel kapattık. Şimdi buraya gelince de şöyle halısını döşemeye başladım. Şimdi ölçüyorum. Büyük ihtimal buraya yetecek. Burada zaten var halısı. Bunları da buraya düzgün bir şekilde gitmeden önce, tabii benim eşyalarımı buradan aldıktan sonra, şu eşyalarımı kaldırdıktan sonra güzel bir şekilde döşeyeceğim. Final. Şu anda eksiği, e, görünenin eksiği bir tek elektrikli duşu var. O da üst katta, dükkanda. O takılacak. Yani on dakikalık bir iş kalıyor halıdan sonra. Dolaplarımızı bu şekilde ayarlamıştık zaten. Hani bir daha göstereyim. Evet. Böyle.
Tadilat bu kadar. Hadi bize geçmiş olsun.